A sıfırdan küçük olduğuna göre verilen mutlak değerli ifadenin işleminin sonucu kaçtır? Bu tarz sorularda yaparken hiçbir zaman A'nın sonucuna eksi bir değer vererek başlamıyoruz. Sadece eksi bir değer veriyorsanız, mesela diyelim ki eksi 1. Bu mutlak değerin içerisindeki ifadenin pozitif mi negatif mi olduğuna karar verene kadar işlem yapabilirsiniz. Daha sonra yaptığınız işlemi silmeniz gerekir. A sayısını eksi 1 olarak kabul edelim. 2017 A ile çarptığımda eksi 2017 yapar. Yani içerideki sayı bir negatif sayı. Eksi A ifadesi, yani A dediğimiz ifade eksi 1. Başında bir tane daha eksi var. Eksi eksi artı 1 oldu. Yani demek ki mutlak değerin içerisindeki ifade artı bir değer. Burada sadece A'nın kendisi var. Yani eksi 1 var. Yani sadece eksi bir değer olacaktır. Geldim sonuncu işlemime. 2016 A. A'nın kendisi eksi 1. 2016 ile A'yı çarptığımda eksi 2016 yapar. Yani mutlak değerin içerisindeki ifade bir eksi sayı yapıyor. Şimdi sadece içerisindeki ifade eksi mi artı mı ona karar verene kadar eksi 1 yazdım. Sonra eksiyi sildim. Şimdi şunu bilmem gerekiyor. Mutlak değerin içindeki bir sayı eğer artı bir sayı oluyorsa bu ifade dışarıya aynen çıkıyor. Yani göstermemiz gerekirse mutlak değerin içerisindeki ifade artıysa hop burası aynen çıkar. Eğer mutlak değerin içindeki ifade eksi ise mutlak değerin içerisi eksi ile çarpılır ve artıya dönüştürülerek mutlak değerden kurtulunur. Dönüştürülerek mutlak değerden çıkmış olacak. Şimdi biz kesirimizi tekrardan çizelim ve başlayalım. İçindeki ifadenin eksi olduğuna karar verdiysek demek ki dışarı eksi ile çarpılması lazım. Yani eksi 2017 a yapar. Buradaki ifade pozitif bir ifade olduğu için aynen çıkacak. Eksi 2 var. Eksi a var. Çarpıldığı zaman eksi ile eksiyi çarptım artı 2a'ya dönüşecek. Buradaki ifade eksi bir değer. Demek ki eksi ile çarpılacak. Eksi a'ya dönecek. Buradaki ifade eksi bir değer. Eksi ile çarpılacak. Eksi 2016a yapar. Bir de başında eksi var. Eksi ile eksi işleme girdiği zaman artı 2016a yapacaktır. Şimdi verilen işlemlere bakıyorum. Eksi 2017a artı 2a. İşleme girdiği zaman eksi 2015a yapar.
Eksi a artı 2016a işleme girdiği zaman da artı 2015a yapar. A'lar gitti. 2015'ler gitti. Geriye sadece eksi 1'in artı 1'e oranı kaldı. Dikkat edin. Sayı kalmıyorsa her zaman 1 devreye girer. Yani aslında geriye eksi 1 bölü artı 1 kalmış olur. Eksinin artıya oranı da sonucu eksi 1 yapacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkı oluyor.